Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane şeyler yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Arsenal oynuyoruz arkadaşımla. Evet. Batu, şş, öldürme beni mi? Bak bu benim. Batu bu benim. Öldürme beni.
Nerede?
Batuhan bu oyunu sana öğreteceğim. Arkadaşlar bu arada Batu bu oyunu önceden bilmiyordu. Bu oyunu Batu bilmiyor. <laughs> Öldürdüm.
Lan kafama ne sıkıyorsun?
Kanka bana bıçak sallayan kimdi?
Gel lan buraya.
<coughs>
Telefondan oynuyorum. IQ.
Hop oy atla atlama show.
Benim kanalımı bilenler bilir zaten.
Evet, Batuhan'ın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Linkini açıklamaya atarım. Linkini.
Nerede lan bu? En son beni burada bir yerde öldürmüştü.
Ya oranın yakınlarındayım. Oranın dibindeyim hatta. Oradayım hatta. Evet.
Arkacı.
Arkacıyım ben. Arkacıyım ben.
Vatan haini seni gidi. Dans ediyor lan benim karakterim.
Kanka iki kere G'ye bastığın için olabilir mi? İki tane G'ye bastın.
Şunumuzu değiş. Nerede? Neredesin oğlum?
Binanın içindeyim lan. Binanın içindeyim lan. Hadi gel lan. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkın'ın kanalına da abone olup like atın.
Bundan sonra zaten Batuhan'ın kanalına atacağız video.
Gelin oğlum hadi. Adamsanız gelin.
Batu neredesin? Ben şu anda çatılarda geziyorum. Konteynerlarda. Aa! Aa! Headshot!
Tek attı adam.
Oğlum pompalıyla headshot attım lan. <clears throat> Gel bıçağa gel.
Bıçağa gel bıçağa. Bıç gel bıç. Arkalamazsam bıç gel.
Gel bıçtayım şu anda gel. Ah gördüm gördüm gel. Gel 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 gel.
Abi telefondan oynuyor.
<laughs> Kanka yani biz de şey değiliz yani.
Şu an babam olsa bilgisayara geçip seni öldürdüydüm de.
Yok kanka bu oyunu ben yıllardır oynuyorum.
Hayır.
Kanka bu aha bir sonraki kanka benim bir sonraki silahım altın silah. Yani altın silahtan sonra Ben oyunu kazanıyorum.
Oha, kim geldi lan? Oyuna biri geldi.
Gel gel kanka, gel güzelim, gel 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 gel. Gel güzelim gel, hiç acımayacak. Şu anda altın tabancam var.
Ben bir kişi bile öldüremedim. Allah belanı versin.
Evet.
Gel lan. Öl. Öl. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor.
Kanka. <laughs> Şu anda altın silahım var. Bana artistlik yapmayın. Altın tabancam hatta. Tabancam var.
Aha. Birini aldım.
Büyük bir başarı.
Ya arkalamayın lan.
Adam minigunla öldürdü.
Kaç kere arkaladılar beni sayamadım ya.
Kanka öldürdüm şu anda altın bıçağı. Altın bıçağım var şu anda. <clears throat>
<coughs> Evet, ben biraz hasta oldum.
Arkadaşlar bu arada Batuhan hastaymış. Bir geçmiş olsunuzu alırım.
Ben kendi kanalımda zaten söyledim.
Benim kanalımda da söyleyek dedim. Hemen oğlum Batu neredesin?
Şu an konteynerların üzerinden
Bıç gel bıç. Bıç gel. Bıç gel.
<laughs> Bak aşağıda beni bekliyor ya.
Bıç gel lan.
Ya abi diğer adam da bana dalıyor ya.
Bıç gel lan. Ne oldu? Arkadaşlar Kara Murat ikinci, üçüncü, Taşta Sindarine. Oğlum ben çok iyi. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şu anda sunucuya birkaç kişi geldi. Hop atlayamadım ya.
Oha.
Ben bir dükkana gireyim.
Ersan da gelmiş.
Oo, dükkanda şeyler var. 1280 liram var. Karakter kasasıymış. Ben bıç istiyorum ben. Bıç istiyorum. Bıçak kasası. 900'müş.
Oo. Ersan'ı öldürdüm.
Aha şu anda uzun bıçağım var. Yeni bir savaş bıçağı.
Şu an ışın silahlarıyla kapışıyoruz. Kurşun bitti, Allah belanı vermiyor.
Geldim. Aha şu anda mavi takımım. Ersan'la aynı takımım.
Ersan benim öldürdü.
Lan taşya sin. Ya ben arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu modda bak, bu raylı sistem var ya, bu modda ben oynayamıyorum.
Ama kanka bir şey diyeceğim. 2-3 atıyorsunuz. Adamlık mı lan bu?
Oha lan Ersan bıçakla bana tek attı.
Arkadaşlar. Hop.
Evet.
Hayır. Bu ne ya? Şu anda çok kötü oynuyorum.
Kimin önünde paramparça oldu.
Arkadaşlar bir adam daha öldürelim. Videonun sonuna gelelim. Batuhan öldürdük. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.